Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere arkadaşlar yükseltilmeye değer, yani elinizde belli başlı hero'lar vardır arkadaşlar. Bunların içerisinde öncelik vermeniz gereken 10 hero'dan bahsedeceğim. Atak babında arkadaşlar. Bunlar tabi sayacaklarım şu anda saldırı hero'ları içerisinden olacak arkadaşlar. 10 tane hero belirledim arkadaşlar. Tabi bunlar hem benim tecrübelerim hem internette izlediğim videolar vesaire vesaire arkadaşlar. 10. sırada arkadaşlar, bu arada hani ilk 10'a böyle birden 10'a kadar bir sıra hemen ekledim ama hani hakikaten çok zor oldu. Yani 10.'yu direkt birinciye bile koyabilirsiniz. O kadar etkili hero'lar var arkadaşlar. Gerçekten çok kaliteli hero'lar var. Ama tabi sonuçta birini birinci, birini de 10. yapmamız gerekiyordu. Bu yüzden arkadaşlar 10. sırada Kaptan Amerika Infinity War var. Gerçekten enfes bir saldırı hero'su. Muazzam bir güç. İnanılmaz bir yetenek arkadaşlar. Yani şu anda iki tane hero bekliyorum kendimde. Üçüncü olarak da 5.65 atmak istediğim hero aslında Kaptan Amerika Infinity War arkadaşlar. Siper artı ağır saldırı oynayarak inanılmaz güçlere sahip olabilirsiniz. Zaten üzerinizde 5 tane yük artı hiddet olduğu zaman da arkadaşlar özel saldırı 2'yi bastığınız zaman da durdurulamazsınız. Kanama ve zehir açıkken atılan L2 arkadaşlar 100K'nın üzerinde vuruyor. Müthiş bir hero, enfes bir hero arkadaşlar. 9. sırada arkadaşlar yine mükemmel bir hero, yine enfes bir hero arkadaşlar. Blade var. Blade de inanılmaz bir hero arkadaşlar. Özellikle sinerjisini de toplarsanız yanına, yani tehlike algısı da açarsa ve rakibi de hızlıca kanatarak arkadaşlar kısa zamanda çok yüksek hasar verebiliyor ve combo sayısını çok hızlı bir şekilde yükseltebiliyor arkadaşlar Blade'de. Dediğim gibi eğer sinerjisiyle beraber takılabilirse inanılmaz bir hero arkadaşlar. Yani Blade'in duru yok. 8. sırada da arkadaşlar bir mutant hero'su. Ben de 5.65 Archangel arkadaşlar. Eğer rakipleriniz kanama zehir yiyorsa Archangel'ı durdurmanız neredeyse imkansız. O nörotoksinler efsane arkadaşlar. 4.55 ile 34 komboda arkadaşlar 550k hasar vermiştim. Yani şu anda 5.65'i var elimde. Denemedim ama denesem büyük ihtimalle 24-25 komboda 550k gibi inanılmaz bir hasar <clears throat> verebilirim arkadaşlar. <clears throat> Archangel'ın arkasından 7. sırada tekrardan bir mutant hero'su arkadaşlar. Omega Red <clears throat> yine enfes bir hero. Yine mükemmel bir hero. Yani neredeyse pasif halde 3 farklı hasar verme olayı var. Zehir bağışıklığı var ve arkadaşlar kanamayı da %90 indiriyor. Eğer kanama zehir açık oynarsanız kendisi kanadığı için hem HP basacak, sağlık basacak kendisine. Hem de ölüm alanı açacak arkadaşlar. <clears throat> Hem bozması var hem ölüm alanı hasarları var.
İnanılmaz bir hero arkadaşlar. Zaten birçok oyuncuda da eğer elinde 5 yıldız varsa direkt 5.65 atılmış. Enfes bir hero arkadaşlar. Omega Red. 7. sırada Omega Red vardı arkadaşlar. <clears throat> 6. sıraya bir teknoloji hero'su koyuyoruz. Ghost arkadaşlar. Yine inanılmaz bir hero. Özellikle özel saldırı ikisiyle verdiği hasar enfes ve tabii ki üzerine biriktirdiği hiddet ve zalimliklerle de çok çok yüksek, aşırı büyük hasarlara çıkabilen çok kaliteli bir hero arkadaşlar. Kopya değilken bile 5.65 veya 4 yıldızı 5.50 atılabilir. <clears throat> 5. sırada bir Kozmik Hero'su var arkadaşlar. Hyperion var. Yine kopyasızken bile 4 yıldızı 5.50, 5 yıldızı 5.65 atılabilir. Üzerine biriktirdiği ağır saldırılarla arkadaşlar hiddeti ve güç barını çok hızlı doldurarak özel saldırı ikisi rakibini arkadaşlar paramparça etmesi Hyperion'u birçok hero içerisinde ön plana çıkartıyor. Zehir bağışıklığı da olması arkadaşlar kanama zehri açmasına imkan veriyor. Çok kaliteli, mükemmel bir hero. Aynı zamanda rakibine yakma vermesi de arkadaşlar ekstra özelliği ve tabii ki sağlıkla basabilen nadir hero'lardan bir tanesi bu şekilde olan. Hyperion arkasına arkadaşlar yavaş yavaş ilk 4'e geliyoruz ve 5.65 yapmayı beklediğim arkadaşlar hero'lardan bir tanesi Void. Kopyasızken bile 4.55 yaptım. Yine kopyasızken bile 5.65 yapacağım arkadaşlar. Ama bundan önce bir hero daha bekliyorum. O hero da zaten listemizde birinci sırada arkadaşlar. Void inanılmaz bir hero. Antisi olmayan bir hero arkadaşlar. Ancak karolarla durdurulabilen nefis bir hero. Yani rakibin üzerine verdiği pasif etkiler, iyileşmeleri tersine çevirmesi, özel saldırı ikisiyle rakibe bozma vermesi, rakibin üzerindeki her olumsuz takviyeye karşılık ekstra arkadaşlar hasarlar vermesi ve rakip eğer oldu da kanama zehri açmışsa size karşı onun etkilerini inanılmaz derecede yükseltiyor. Harikulade bir hero arkadaşlar. Aynı zamanda yakmaya karşı da bağışıklığı var. İttifak savaşlarının vazgeçilmez hero'su. Ah bir kopya olsa neler verilir bunun için. İnşallah arkadaşlar en kısa zamanda bunu da kopya yapacağız. En kötü ihtimalle öyle tahmin ediyorum ki 6. sahnenin 1. bölümü geldiği zaman bir cevher uyandırma çıkacak. Oradan arkadaşlar Void'i inşallah kopyalamış olacağız. Ve ilk 3'e geliyorum. Ama arkadaşlar inanın çok zor. Yani listedeki son sıradaki Kaptan Amerika bile yani birinci sıraya koysanız hiç bana mısın demez. Enfes bir hero. Üçüncü sırada bir teknoloji hero'su var arkadaşlar. Stark Örümcek inanılmaz bir hero. Enfes bir hero. Kopyasızken bile 5.65 deli gibi atılan bir hero.
Özel saldırılardan kendisinin kaçması, üzerine yükler biriktirerek, biriktirerek saldırı gücünü inanılmaz hale getirmesi ve özel saldırı ikisiyle şok hasarları vermesi enfes arkadaşlar. <clears throat> Yani oyunun en baba, en kaliteli hero'larından bir tanesi. İttifak savaşlarında tabii ki ilk tercih edilen hero'lardan bir tanesi arkadaşlar. Ve şöyle bir güzelliği var. Stark Örümcek'le Blade'in sinerjisi var. Bu da yine bu ikiliyi oyunun en iyi ikililerinden biri haline getirmiş oluyor. Enfes bir hero arkadaşlar. Elinizde varsa saniye düşünmeyin. 4 yıldızını 5.50, 5 yıldızını arkadaşlar 5.65 kesinlikle atabilirsiniz. İkinci sırada yine bir mutant hero'su var arkadaşlar. Farkındaysanız mutant hero'ları listeye bayağı sağlam bir giriş yapmış. Domino arkadaşlar yine mükemmel bir hero ve kopyalandığı zaman durdurulamaz gerek atakta gerek defansta müthiş bir hero. Gerçi ufak bir oynama yapıldı arkadaşlar ama hiçbir işe yaramadı. Yani hala Domino efsane. Hala Domino imba şekilde oyuna devam ediyor. Özellikle özel saldırı ikisinin verdiği hasar inanılmaz arkadaşlar. Müthiş bir hero. Kesinlikle 5.65 atılmayı hak eder. Ve birinci sırada arkadaşlar birçok oyuncunun da listesinde birinci sıraya koyduğu ve eline geldiği anda anında 5.65 yaptı ve kopyasını bile beklemediği bir hero arkadaşlar. Ki ben de şu anda 5.65 yapmak için 1.5 Alfa 2'yi bekliyorum. O da 2 hafta içerisinde gelir. Corvus Glaive arkadaşlar. Böyle bir hero yok. Neden böyle bir karakter yok? Yani abartı ötesi abartı. İlk 20 darbesini kritik vuruyor ama ne vuruyor arkadaşlar? Bir de o üzerine görevleri yaptıkça kendinden geçiyor. Kanama zehir açıyorsunuz arkadaşlar. Hep sağlık basıyor. Dövüş esnasında %15 neredeyse ekstra sağlık basabilen bir hero. Kopyasız, sinerjisiz bir şekilde oyunun efsane hero'larından kesinlikle bir tanesi ve bana göre şu anda oyunun en iyi atak hero'su. Eğer ilk yüzdeki oyunculara bakarsanız arkadaşlar neredeyse hepsinde Corvus Glaive var ve hepsinde 5.65. Yani şu Corvus Glaive geldiği zaman kim sevinmez bilmiyorum. İnanılmaz bir hero arkadaşlar. Dediğim gibi efsane bir hero. Kısaca toparlamam gerekirse arkadaşlar 10. sırada Kaptan Amerika'yı koyduk. Ama dediğim gibi yani bunu bile alıp ilk 2'ye, ilk 3'e hatta belki biri biraz zor ama arkadaşlar yani Corvus'un tahtını sallamak biraz zor. Ama arkadaşlar Kaptan Amerika bile 10. sıradayken yani zorlanıyorum ona koymaya. Bunun için arkadaşlar yanına birçok hero ekleyebilirsiniz. Ama kalite babında, taktik babında Quake, Voodoo ve Emma Frost biraz daha ön plana çıkıyor. Belki Egan da bunun arasına olabilir diyorum. Sizce arkadaşlar en iyi hero'lar listesinde saldırı babında arkadaşlar en iyi hero'lar listesinde ilk 3'te kimler olmalı? Bunu videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz. Bizim YouTube kanalımız dışında bir de Instagram kanalımız var. Bizi oradan takip edebilirsiniz arkadaşlar. YouTube kanalımız da aynı Magi TV MCOC. İzlediğiniz için de teşekkür ediyorum. Herkese iyi oyunlar.